Gerçekler tarih boyunca hep gölgede kalmıştır. Bilimin ışığıyla aydınlatılmamış karanlık köşelerde bize sunulan gerçeklerin çok ötesinde daha büyük sırlar yatmaktadır. Evrim teorisinin temel taşları olarak kabul edilen bulgulara bir kez daha bakmanın zamanı geldi. Ama bu kez yüzeyin altına iniyoruz. Kambriyen patlamasının ani ve beklenmedik biyolojik çeşitliliği, milyonlarca yıl boyunca değişmeden kalan türlerin varlığı ve fosil kayıtlarında yer almayan gizemli boşluklar. Peki tüm bilinmezlikler bize göründüğünden çok daha fazlasını mı anlatıyor? İkinci bölümde evrim teorisinin anlatamadığı olaylar zincirini takip edeceğiz. Bilimsel çevrelerin neden sürekli göz ardı ettiği sorulara yanıt arayacağız. Bir balık nasıl olur da üç yüz altmış milyon yıl boyunca evrim geçirmeden var olabilir? Yumuşak dokulu canlılar nasıl fosilleşir ve neden daha önce keşfedilmeyen türler bir anda ortaya çıkabilir? Darwin'in dahi itiraf ettiği eksiklikler bugün büyük teorinin temelinde saklanan bir zaafın işareti olabilir mi? Peki ya her şey bugüne kadar gözümüzün önünde duran bir yanılsama mıydı? Evrimin sadece biyolojik değil, aynı zamanda zihinsel ve ruhsal bir boyutu olabilir mi? Bu sorularla beraber zamanın ötesinde saklanan kadim bilgileri açığa çıkararak evrimsel düşünceye yeni bir perspektiften bakacağız. Geçmişin gölgesinde saklı kalan sırlar, insanlığın kökenine dair bildiklerimizi kökünden sarsabilir. Gerçeklerin peşine düşme cesaretini gösterenler için şimdi o gizemli kapıyı aralama vakti geldi. Zihninizi açın. Çünkü bu yolculuk sizi bildiklerinizin çok ötesine taşıyacak. Bu video serisindeki amacımız her şeyden önce karşıt görüşü savunmak. Evrime inanmak sadece evrimin kanıtlarıyla olmaz. Ortada bir iddia varsa en doğru cevaplar için karşıt görüşe de ihtiyaç vardır. Sonuçta bir şeyi doğru ve gerçek kabul etmek sadece sizin elinizde. İkinci bölüm başlıyor. Bu daha az gelişmiş formlardan daha gelişmiş organizmalara doğru evrim teorisinin çatırdamaya başladığı yerdir. Homo sapiens'in en eski buluntularından bazıları İngiltere'deki Swanscombe, Almanya'daki Steinheim ve Fransa'daki Arago gibi bölgelerden gelmektedir. Bu kafatasları bir dereceye kadar Neandertal özelliklerine de sahiptir ve bu da onların Neandertal öncesi tipler olarak sınıflandırılmasına yol açmıştır. Neandertaller modern insana çok yakın bir hominin türüydü. Ancak daha küçük boylu ve farklı özelliklere sahipti.
Piltdown adamı. İşte bu bulgular insanların ya da en azından insan benzeri varlıkların geleneksel evrimsel zaman çizelgelerinin izin verdiğinden çok daha önce dünyada var olduğunu gösteriyordu. Ancak bu tür keşifler kabul gören anlatıya uymadıkları için genellikle göz ardı edilmiş ya da görmezden gelinmiştir. Örneğin Neandertaller modern insanlara göre daha tıknaz bir yapıya ve daha uzun bir kafatasına sahipti. Yaklaşık kırk bin yıl önce gizemli bir şekilde soylarının tükendiğine inanılıyor. Ancak bunun kesin nedeni bilinmiyor. Bunun nedeni çevreye uyum sağlayamamaları olamaz. Ne de olsa modern insandan sonra evrimleşmişlerdir. Darwinci teoriye göre bu, Neandertallerin çevrelerine Homo sapiens'ten daha uygun olduğu anlamına gelir. Yine de ortadan kaybolmaları Darwinistlerin yanıtlamakta zorlandıkları soruları gündeme getirmiştir. Benzer kronolojik sorunlar, insanların Amerika'ya gelişine baktığımızda da ortaya çıkmaktadır. Genel olarak insanların yeni dünyaya yaklaşık on iki bin yıl önce geldikleri kabul edilmektedir. Ancak Brezilya'daki Pedra Furada bölgesinde bulunan kaya resimlerinin karbon tarihlendirmesi, insanların yaklaşık otuz bin yıl önce ormanda sanat yarattıklarını göstermektedir. Evrimci bilim insanları genellikle zaman çizelgesindeki bu boşluğun sadece kanıt eksikliğinden kaynaklandığını ve eninde sonunda bu boşluğu dolduracak daha fazla kemiğin ortaya çıkacağını iddia etmektedir. Ancak burada önemli bir nokta var. Gelecekteki keşiflerin evrim teorisini destekleyeceğinin bir garantisi yok. Örneğin, çok daha eski tabakalarda anatomik olarak modern insan fosilleri bulunsaydı ne olurdu? bir milyon yıl öncesine ait böyle bir fosilin bulunması bile insanın kökenine ilişkin mevcut anlayışı tamamen alt üst edebilir. Aslında bu tür kanıtlar çoktan bulundu. Ancak uygun bir şekilde unutuldu ya da bastırıldı. Bu kanıtların çoğu, Darwin'in Türlerin Kökeni Üzerine adlı kitabının yayınlanmasının hemen ardından gelen on yıllarda insan soyunun hikayesinin henüz tam olarak belirlenmediği ve bilim insanlarının ortaya çıkan fikir birliğiyle çelişme korkusu olmadan bulguları rapor etmekte kendilerini özgür hissettikleri bir dönemden ortaya çıkmıştır. Darwinizmin o ilk yıllarında bugünün standartlarına göre imkansız sayılabilecek pek çok fosil ve eser keşfedildi. Örneğin ilk proto insan olarak kabul edilen Java adamının on dokuzuncu yüzyıl sonlarında Eugene Dubois tarafından keşfedilmeden önce saygın bilim insanları çok eski tabakalarda anatomik olarak modern insan kanıtlarının sayısız örneğini ortaya çıkardı. Java adamı genellikle yaklaşık sekiz yüz bin yıl öncesinde tarihlenen Orta Pleistosen çökellerinde bulundu ve bu keşif bir ölçüt haline geldi. Bundan sonra bilim insanları eşit veya daha büyük yaştaki tortularda anatomik olarak modern insanlara ait fosiller veya eserler bulmayı beklemediler. Ancak sıklıkla buldular. Bu tür buluntular ortaya çıktığında bunlar genellikle hata, yanılsama veya aldatmaca olarak reddedildi. Dünyanın dört bir yanında keşfedilen dev iskeletlere ilişkin sayısız rapordan bahsetmeye gerek bile yok.
Paleontologlar için tabu olarak kalan bir başka konu da kanıtları sıklıkla sahte olarak gizlemeye veya itibarsızlaştırmaya çalışmalarıdır. Yine de Java adamının keşfinden önce antik tabakalarda anatomik olarak modern insan iskeleti kalıntılarının yanı sıra çok sayıda taş alet ve insan faaliyetinin açık işaretlerini gösteren hayvan kemiklerinin bulunduğu belgelenmiş birkaç vaka vardı. Bu eserler genellikle kasıtlı olarak kesilmiş veya kırılmıştı ve geleneksel olarak kabul edilen çok daha eski dönemlerde insanların varlığına dair ikna edici kanıtlar sağlıyordu. Darwin'in çalışmasının yayınlanmasını takip eden on yıllarda birçok bilim insanı dört milyon yıldan daha eski tabakalarda insan varlığına işaret eden kesik ve kırık kemikler keşfetti. Eleştirmenler bu izlerin etoburlardan, köpek balıklarından ya da jeolojik baskıdan kaynaklandığını savunurken, bu keşiflerin destekçileri güçlü karşı argümanlar sundu. Örneğin kesik kemiklerin yanında bazen taş aletler de bulunmuş ve bu aletlerle yapılan deneylerde taze kemikler üzerinde fosillerdekine çok benzeyen izler elde etmiştir. Ayrıca bilim insanları, insanlar tarafından yapılan kesikleri, hayvanların ya da doğal süreçlerin neden olduğu kesiklerden ayırt etmek için mikroskoplar kullandı. Birçok durumda fosilleşmiş kemikler üzerindeki izler açık bir şekilde insan yapımıydı. Bu kanıtlar insan evriminin zaman çizelgesi hakkında derin soruları gündeme getirmekte ve atalarımızın mevcut teorilerin öne sürdüğünden çok daha eski ve yaygın olabileceğini düşündürmektedir. Ancak bu bulguların zorlayıcı doğasına rağmen ana akım bilim topluluğu tarafından büyük ölçüde göz ardı edilmiş veya reddedilmiştir. Paleontologların en yaygın iddiası, modern insanların nispeten yakın zamanda ortaya çıktığıdır. Bazıları bu iddiayı iyi niyetle ortaya atsa da birçoğunun gerçeği sakladığı giderek daha açık bir hale geliyor. Ama neden yalan söylesinler ki? Bir düşünün, insanların bu yalanlara inanmasından kim karlı çıkıyor? Evrim söz konusu olduğunda bundan yararlanan sadece birkaç kişi ya da küçük bir grup değildir. Bu yalanlarla desteklenen belirli ilkeler üzerine inşa edilmiş olan tüm toplumumuzdur. Örneğin genetiği ele alalım. Genetik bilimi, bizi D N A'mızdan kodlamış çok özel talimatların sonucu olduğumuza, yani genetik olarak olduğumuz kişi olmaya yatkın olduğumuza ikna etmeye çalışır. İktidardakilerin neden bu teoriyi desteklemek istediklerini anlamak zor değil. Bizi olduğumuz kişi olmaya yazgılı olduğumuza ve genetik yapımızı değiştirmek için yapabileceğimiz hiçbir şey olmadığına ikna etmek istiyorlar. Eğer kaderimizde kırk yaşında kalp krizinden ölmek olduğu söylenirse, bizi her gün aşırı stres altında çalıştırdığı için işverenimize dava açmanın bir anlamı yoktur. Bu genlerimizde var ve bunu değiştiremeyiz. Aslında bu düşünce tarzı bizi hiçbir şey değiştiremeyeceğimize inandırır. Çünkü bilime göre her şeyin bir nedeni vardır.
Bu zihniyet bizi siyaset tartışmaktan, hükümeti değiştirmek istemekten veya adaletsizlikleri protesto etmekten caydırıyor. Yoksul insanların sadece kötü genlerin sonucu olduğuna ve o kadar evrimleşmediğine inandırılıyoruz ki, bu da statükoyu meşrulaştırıyor. Hükümet evrimle ilgili yalanları sürdürmekten, büyük şirketler uyumlu bir iş gücüne sahip olmaktan ve plastik cerrahlar insanların kalıtsal özelliklerinin değiştirmenin tek yolunun pahalı tıbbi prosedürler olduğuna ikna ederek para kazanıyor. Genetik, çok sayıda hastalığın genlerden kaynaklandığını ve yapabileceğimiz tek şeyin bu hastalıkları yaşamın ilerleyen dönemlerinde önlemeye çalışmak olduğunu kanıtlamaya çalışır. Başka bir deyişle korkularımızdan beslenir. Çünkü hepimiz hastalık ve ölümden korkarız. Genetiğin bir başka yanlış aksiyomu da doğru genlere sahip olduğumuz ve kötü genleri eleyebileceğimiz takdirde tüm hastalıklarla mücadele edebileceğimiz inancıdır. Teorik olarak sonsuza kadar yaşayabiliriz. Ancak sadece vücudumuzda doğru genler seçilirse. Bu arada bilim insanları ve medya bize daha basit hayvanlardan evrimleştiğimizi ve hayvanlar aleminin geri kalanından daha gelişmiş olduğumuzu söylüyor. Bu zihniyet bizi diğer hayvanlara tepeden bakmaya teşvik ediyor. Oysa kargalar gibi yaratıkların inanılmaz bir zekaya sahip oldukları ve birçok insanı şaşırtan bulmacaları çözdükleri biliniyor. Yunuslar da etkileyici iletişim becerilerine sahiptir ve tehlikelerin üstesinden gelmek için genellikle birlikte çalışırlar. Ama tabii ki bize bunların sadece daha küçük memeliler olduğu söyleniyor. Bizim gibi gelişmiş organizmalar ortak bir düşmana karşı birleşmemelidir. Bireyci olmamız ve birbirimizle iletişim kurmamamız daha iyidir. Mantıksal düşünme bile insanlar için incelikli bir şekilde tavsiye edilmiyor. Bunu kargalara bırakmalıyız. Ancak bu noktada iktidardakiler için evrime inanmaya devam etmemizin neden bu kadar önemli olduğunu anlamaya başlayabiliriz. Bu kendimiz için düşünmemizi ve dünyanın durumunu sorgulamamızı engelliyor. Evrim sayesinde her şeyin olabildiğince iyi olduğuna ve kötü olan her şeyin eninde sonunda ayıklanacak olan kötü genlerden kaynaklandığına inanmaya yönlendiriliyoruz. Bu rahatlatıcı yalanlar bize hükümetler, medya ve reklam uzmanları tarafından milyarlarca dolarlık kampanyalarla besleniyor. Ancak tüm kaynaklarına rağmen sağduyuyu silemezler. Kendimiz için düşünmeye başladığımızda genetik ve evrim aksiyomlarına basit mantık ve sağduyuyla bile kolayca itiraz edebileceğimizi görebiliriz. Öncelikle bir insanın yalnızca genetik yapısıyla tanımlandığı açıktır. Çevresel faktörler, kişisel deneyimler ve bireysel seçimler kim olduğumuzu şekillendirmede önemli rol oynar.
Bunun farkına varmak, bize anlatılan daha geniş anlatıları sorgulamanın kapısını açar ve genlerimiz veya toplumsal yapılar tarafından dikte edilen, önceden belirlenmiş bir kaderi kabul etmek yerine kendi kaderimizin kontrolünü elimize almamızı teşvik eder. Kalıtsal yatkınlıklar, ebeveyn etkileri, eğitimciler, beslenme, okunan kitaplar, eğitim, arkadaşlar ve şans. Bunlar bir kişinin gelişiminde ve sağlık durumunda önemli rol oynar. Örneğin, uzun ömürlülük üzerine yapılan son derece isabetli çalışmalar, güçlü ekonomilere sahip ülkelerdeki insanların daha uzun bir yaşam beklentisine sahip olduğunu göstermiştir. İsviçre, Monaco ve Japonya'da ortalama yaşam süresi seksen bir buçuk yıl civarındayken, Angola'da bu süre yaklaşık otuz beş yıl, Afganistan'da ise kırk beş yıldır. Ayrıca suç oranlarının düşük olduğu ülkelerde ortalama yaşam süresi genellikle daha yüksektir. Bu farklılıklar evrimsel faktörlerden ziyade belirli siyasi ve ekonomik koşullarla bağlantılıdır. Araştırmalar ayrıca iyi maaşlı işlerde çalışan insanların daha yoksul koşullarda yaşayanlara kıyasla daha uzun yaşama eğiliminde olduğunu ortaya koymaktadır. Ki bu da daha iyi işlerin yalnızca iyi genlere sahip olanlar için geçerli olduğu düşüncesine meydan okumaktadır. Ayrıca araştırmalar evli bireylerin sık sık eş değiştirenlere göre daha uzun yaşadığını göstermektedir. Bu durum, daha fazla partnerleri olanların genlerini yaymak için daha uzun bir ömre sahip olması gerektiğini öne süren evrim teorisiyle çelişmektedir. Hastalık prevalansındaki farklılıklar da yaşam tarzı faktörlerinin önemli olduğunu göstermektedir. Örneğin Japonya'da prostat kanseri nadirdir ve bunun nedeni kısmen Avrupalılarla olan beslenme farklılıklarıdır. Benzer şekilde A B D, yüksek obezite oranlarına ve ilgili sağlık sorunlarına yol açan fast food zincirleriyle tanınmaktadır. Çoğu hastalığın tek belirleyicisi genler değildir. Stres, çalışma koşulları ve kişisel kayıplar da sağlığı önemli ölçüde etkiler. Tarihsel olarak genetik, insanlığın gen havuzunu iyileştirmeyi amaçlayan Nazi rejimininki gibi zararlı ideolojileri haklı çıkarmak için kötüye kullanılmıştır. Modern genetik bu görüşlerden uzaklaşmış olsa da tarihsel kötüye kullanım, genetik teorilerin insan toplumuna uygulanan potansiyel tehlikelerini yansıtmaktadır. Evrim teorisi geniş çapta kabul görmesine rağmen giderek daha fazla sorgulanmaktadır. Örneğin dört yüz milyon yıl önce evrimleştiği ve yetmiş milyon yıl önce soyunun tükendiği düşünülen bir balık olan Afrika sölakantı bin dokuz yüz otuz sekiz yılında canlı olarak bulunmuştur. Bu keşif evrimin her zaman daha uyumlu ve daha iyi türlere yol açtığı fikrine meydan okumaktadır. Benzer şekilde karmaşık yaşam formları genellikle daha basit organizmalara kıyasla aşırı koşullara daha az uygun görünmektedir.
Örneğin su ayıları olarak da bilinen tardigratlar, daha karmaşık hayvanlar için ölümcül olabilecek aşırı koşullarda hayatta kalabilir. Bu gözlemler evrimin her zaman en dirençli veya uyumlu organizmalar üretmediğini göstermektedir. Daha basit yaşam formları genellikle daha karmaşık olanlardan daha fazla hayatta kalma kabiliyeti göstererek, karmaşıklığın evrimsel açıdan her zaman bir avantaj olduğu fikrine meydan okumaktadır. Sölekant gibi bazı türler üç yüz altmış milyon yıldır aynı formda varlığını sürdürmektedir. Bu gerçek, geleneksel olarak anlaşıldığı şekliyle evrim teorisine meydan okumaktadır. Evrimin gerçekleştiğini inkar etmemekle birlikte, evrimin modern evrimcilerin inandığı şekilde işlemediğini savunuyorum. Bu bakış açısı muhtemelen daha fazla ilaç satmak ve bizi pasif ve bilgisiz tutmak için insan potansiyeli ve tarihine ilişkin anlayışımızı karartabilecek hükümet kuruluşları ve medya tarafından sıklıkla desteklenmektedir. Evrim teorisinin temel tezlerinden biri gelişimin kademeli olarak gerçekleştiğidir. Ancak durum her zaman böyle değildir. Evrim çok hızlı gerçekleşebilir. Örneğin bazı kahverengi hayvanlar karlı ortamlarda hayatta kalmalarına fayda sağladığında sadece iki nesil içinde beyaz kürk geliştirebilir. Bu hızlı adaptasyon kabiliyeti Darwinci evrimin tedrici görüşüne meydan okumaktadır. Ayrıca birçok ders kitabında sunulduğu gibi evrimin doğrusal bir süreç olduğu fikri de hatalı olabilir. Bunun yerine evrim dalga benzeri bir modele sahip olarak daha iyi anlaşılabilir. Bu bakış açısı eski metinlerde öne sürüldüğü gibi binlerce yıl önce oldukça gelişmiş kültürlerin varlığını açıklayabilir. Ayrıca Brezilya'daki antik kaya resimleri gibi coğrafi anomalilerde insan evriminin geleneksel, doğrusal görüşünün ötesine geçmemize yardımcı olabilir. Zeki insanların yüz binlerce yıl önce var olmuş olabileceğini kabul etmek, insanlık tarihini anlamamızı kolaylaştırabilir. Bu yaklaşım, her yeni fosil keşfiyle evrimsel zaman çizelgesinde sürekli ayarlamalar yapma ihtiyacını azaltabilir ve modası geçmiş teorilere uymak için kanıtları tahrif etme eğilimini hafifletebilir. Charles Darwin, eksik fosil kayıtlarının teorisi için ciddi bir zorluk teşkil ettiğinin farkındaydı. Evrim süreci öne sürüldüğü kadar kapsamlı olsaydı, jeolojik kayıtlarda çok sayıda ara form görmemiz gerektiğini belirtmiştir. Oysa durum böyle değildir. Fosil kayıtları hala bu geçiş formlarından yoksundur ve bunun yerine farklı, eksiksiz hayvan türlerini göstermektedir. Yaklaşık beş yüz kırk milyon yıl önce meydana gelen Kambriyen patlaması, kademeli evrim görüşünü daha da karmaşık hale getirmektedir. Bu dönemde karmaşık yaşam formları aniden ortaya çıkmış ve kademeli geçişe dair net bir kanıt bulunamamıştır.
Eğer evrim gerçekten aşamalı olsaydı, fosil kayıtlarına daha fazla geçiş formu bulmayı beklerdik. Prekambriyen fosillerinin neden bu kadar az olduğu konusu, evrimciler tarafından genellikle bu eski canlıların çoğunun yumuşak vücutlu olması ve dolayısıyla fosilleşme olasılığının daha düşük olmasıyla açıklanmaktadır. Darwin'in kendisi yumuşak vücutlu organizmaların korunamayacağını öne sürmüştür. Ancak bu tam olarak doğru değildir. Deniz anası ve solucanlar gibi birçok yumuşak vücutlu fosil keşfedilmiştir. Buna ek olarak arkeologlar kum dağları, yağmur damlaları ve hatta koprolit olarak bilinen dinozor dışkısı fosillerini ortaya çıkarmışlardır. Evrimin en ünlü kanıtlarından biri bin dokuz yüz yetmiş dört yılında keşfedilen Lucy olarak bilinen fosil iskelettir. Lucy'nin dik yürüyen bir insan maymun melezi olduğu ve insan evrimindeki kayıp halkayı temsil ettiği düşünülüyordu. Ancak Lucy'nin keşfi takdir edersiniz ki oldukça tartışmalı bir konudur. Bazı bilim insanları onun dik yürüdüğünü savunurken, diğerleri parmak eklemlerini yürüdüğünü öne sürmektedir. Dahası, kafatası, eller ve ayaklar gibi önemli kemiklerin eksik olduğu iskeletin yalnızca yaklaşık yüzde kırkı bulundu. Hatta bir babuna ait olduğu ortaya çıkan yanlış tanımlanmış bir kemik bile vardı. Lucy'nin kalıntılarının parçalı yapısına rağmen eksik kanıtlar göz önüne alındığında bilimsel olmaktan çok, yaratıcı görünen çok sayıda rekonstrüksiyon yapılmıştır. Fosil kayıtlarındaki Piltdown adamı, embriyonların ve Lucy'nin şüpheli rekonstrüksiyonları gibi çok sayıda tartışma ve potansiyel aldatmaca, evrimsel kanıtların sağlamlığı konusunda şüphe uyandırmaktadır. Eğer kanıtlar gerçekten ikna edici olsaydı, neden aldatmacaya ya da abartmaya ihtiyaç duyuldu? Bilimsel keşif gezileri ve araştırmalar için finansman genellikle hükümetlerden, varlıklı bireylerden ve çeşitli kuruluşlardan gelir. Ve bu kuruluşlar sonuçları kendi çıkarlarına uygun olacak şekilde etkileyebilir. Bu mali destek bazen belirli teorileri veya gündemleri destekleyen ön yargılara yol açabilir. Kökleri yaşamın anlamsız olduğu ve kaosun düzen ürettiğini öne süren nihilist fikirlere dayanan evrim teorisi, tarihsel olarak güçlü olanın zayıf olana hükmettiği ve bunu değiştirmek için çok az şey yapılabileceği fikrini teşvik ederek insanların moralini bozmak ve cesaretini kırmak için kullanılmıştır. Evrim teorisinin çevresel değişikliklere uyum sağlama iddialarına rağmen timsahlar, at nalı yengeçleri ve sivrisinekler gibi milyonlarca yıldır neredeyse hiç değişmeden kalan birçok eski organizma görüyoruz. Bu gözlem evrimin sürekli değişen koşullara uyum sağlamayı amaçlayan sürekli ve aşamalı bir süreç olduğu fikrine meydan okumaktadır. Bugünkü dünyanın dört milyon yıl önceki halinden çok farklı olduğunu görmek çok kolay. Yine de timsahlar gibi bazı türler neredeyse hiç değişmemiştir. Bu tutarsızlık, evrimin ilerleyen, doğrusal bir süreç olduğu fikrine meydan okumaktadır.
Evrim gerçekten sürekli uyarlanabilir olsaydı, daha az sayıda yüksek düzeyde uyarlanmış türlerin bulunduğu bir dünya beklerdik. Bunun yerine bu düşünceyle çelişkili görünen zengin bir biyolojik çeşitlilik gözlemliyoruz. Darwin'in Galapagos adalarında gözlemlediği deniz iguanalarını ele alalım. Bu eşsiz canlılar denizde yüzen tek iguanalardır. Darwin onların sık sık hapşırdıklarını ifade etmiş ve bu durum o zamanlar onu şaşırtmıştı. Daha sonra zoologlar hapşırmanın vücuttaki fazla tuzun atılmasına yardımcı olduğunu keşfettiler. Tuzlu bir ortama adapte olmalarına rağmen deniz iguanaları zaman içinde önemli ölçüde değişmemiştir. Benzer şekilde yavaş ve yırtıcılara karşı savunmasız olan tembel hayvanlar, evrimin her zaman daha iyi adaptasyonla sonuçlandığı fikriyle çelişir. Jaguarlar ve timsahlar gibi tehlikeli yırtıcılarla birlikte yaşamalarına rağmen evrimsel hızları yavaş kalmıştır. Evrim teorisi astrofizik gibi diğer bilimsel alanlardan gelen meydan okumalarla da karşı karşıyadır. Astrofizikçiler evrendeki kütle ve uzay zaman dağılımının inanılmaz derecede hassas olduğunu keşfettiler. Dünyanın yörüngesindeki küçük sapmalar bile yaşamı imkansız hale getirecektir. Bu yüksek düzeydeki düzen, evrendeki rastlantısallık ya da kaos fikriyle çelişmektedir. Stephen Hawking, evrenin düzenli olduğunu ve insanlar da dahil olmak üzere yaşamın gelişiminin sadece şansa bağlanamayacağını savunmuştur. Yaşamın kökenine ilişkin olarak evrim savunucuları yaşamın iki milyar yıl önce basit mikroorganizmalardan oluşan bir ilkel çorbada başladığını öne sürmektedir. Bu ilk koşulların kaynayan okyanuslar ve volkanik faaliyetlerle birlikte son derece sert olduğunu iddia etmektedirler. Buna rağmen bu koşulları taklit etmeye çalışan son laboratuvar deneyleri tek bir protein bile üretemedi ve yaşamın tesadüfen ortaya çıkmasının uygulanabilirliği konusunda şüphe uyandırdı. Bazı bilim insanları dünyadaki yaşamın kuyruklu yıldızlar veya meteorlar gibi dünya dışı kaynaklardan kaynaklandığını öne süren panspermia teorisine yönelmiştir. Ancak bu teori geleneksel evrim düşüncesiyle çelişmekte ve ana akım bilimsel tartışmalardan büyük ölçüde dışlanmaktadır. İlginçtir ki bu fikir tamamen yeni değildir. Yunan filozof Anaksagoras binlerce yıl önce kozmosun yaşamla dolu olduğunu ve dünyadaki yaşamın dünya dışı tohumlardan başladığını öne sürmüştür. Bu da şu soruyu akla getiriyor. Bilim insanları mevcut teorileri desteklemek için kanıt üretmeye çalışmak yerine kadim bilgeliği araştırmış olsalardı, insanlık bugün nerede olurdu? Evrim hakkında hala cevaplanmamış pek çok soru var. Neden bu kadar çok hayvan değişmeden kaldı? Bu türlerin ara formları nerede? Yaşam ilk olarak nasıl ortaya çıktı? Ve Kambriyen patlaması neden bu kadar hızlı bir şekilde tamamen oluşmuş türler üretti? Neden bu kadar çok hayvan bulundukları ortama uygun değilmiş gibi görünüyor? Evrim neden bazı türler durmuş gibi görünürken diğerleri için devam ediyor?
Ve neden eşek ve at gibi görünüşleri birbirine yakın olmasına rağmen genetik olarak farklı olan bu kadar çok türü var? Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.